Ben yani niye bir de Tayyip Erdoğan Bey 4 hani 3 ayda bitirecektin yani. Şimdi düştü. Yani belki de laf ya bir şey olsun. Esad'ı biraz sıkıştırmak için yaptım bunları diyebilir yani. Yarın işi biraz daha başka bir şeye getirebilir. Eskiden kabadayılar tanışmadan önce sert bir kavga yapardı ya, sonra daha iyi dost olurlardı. Ama o bir racondandır yani. Önce bir kavga ederler, sonra otururlar, arkadaş olurlar. Lafı buraya kadar da değiştirebilir belki. Obama'yı bekliyor şimdi. Obama ona bir fırça atsın. Eskiden adam biri yeni evlenmiş. Yeni evlenmiş adam biri hanıma da iddialı iddialı. Hanım demiş her akşam sıcak suyu hazır edeceksin diyor. Her akşam sıcak su. Tabii iddialı. <laughs> Her akşam da hanım sıcak suyu yapmış, sıcak suyu yapmış. Tabii yıllar geçmiş adam ihtiyarlamış. Yorgunmuş. İşi de ağır. Hiç hali yok, vakti yok. Gelmiş eve. Bakmış ki hanım sıcak suyu kaynatıyor gene. Hanım demiş bu ne demiş. Hanım demiş ki vallahi demiş bu demiş olursa olur suyu ama olmazsa hamura katarım.
Evet.
Tayyip Bey bakalım nereye katacak? Şimdi savaş olursa olur, olmasa bakalım bu kadar değil mi? Şimdi şeyde belgeler de çıktı ortaya. Ne görüştükleri, neler yaptıkları.
Hı hı.
Gizli gizli Davutoğlu'nun falan. Bakalım bunu nereye getirip bağlayacaklar.